Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber R E P O'nun birinci bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler. <laughs> Hızlı hızlı baba. Aynen. At onu baba, at onu.
Ali.
Ateş yanıyor.
Sakin ol. Neredesin?
Burada bir şey mi var? Buradayım, arkanda. Araba burada, araba.
Araba nerede?
Araba önünde lan.
Ya bunu at buraya direkt ya. At buraya. Dursun burada dört binlik şey zaten. Bak.
Gel.
Abicim yavaş. Dur bekle, şu kapakları açalım ya. Belki bir şey vardır.
Açabiliyorsan aç.
Geliyorum, arkandayım.
Şurayı açtım.
Kesin bir şey çıkacak. Bak bak gelecek. Görürsün.
Burada ne var? Buralar hep bir oda. Aha.
Var var bir şeyler var orada. Burada da var bir şeyler abi.
Aldım bunu da.
Aa buralar dolu.
Tamam, geliyorum oraya da, bekle. Şu duvar saatini alamıyor muyuz ya?
Ya nasıl çarpıyorum abi?
Oh Hakan abi, dört bindeki eşya buldum da. Şu kapıyı açmam lazım.
Abi ben... Dur.
Heh.
Tek başına kaldırsın değil mi onu? Çarpma bir yere.
Kaldırıyorum ama ge- ge- geçecek mi? Ha geç, tamam.
Geçer geçer, ne geçmesin ya?
Şöyle indirelim.
Bu, e, burası dolu. Buraya gelmen lazım.
Geldim. Elmas buldum, elmas aldım.
Ne kadar oldu ara, şey araba?
yedi bin oldu şu an. Attığın şeyle beraber sekiz bin beş yüz oldu neredeyse.
Al şu an.
Ne oluyor oğlum?
Hadi bir şey var burada. Dur dur dur.
Aa, aldı seni.
Ya aldı götürüyor beni ya.
<laughs> Görüşürüz. Hmm, buralarda ne varmış? Bir şey yok. Şunu alalım. Ah git. Lan dur, düşme. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? La beni bırak. La bırak beni.
Abicim beni bir bırak!
<laughs> Aldı getiriyor seni lan.
Alo. <laughs> Ben gidiyorum. Bu ne ya? Lan oğlum. Lan rahatsıza bak ya. La abi bu beni aldık Charlie ya. Bırakma bu beni. Ne yaparsın burada? Alo. Neredesin? <clears throat> Aha, gemi buldum. Alayım onu var. Şu kasada bir şey var mı? Boş.
Ya çarptım şuna dokuz yüz yedi.
Gel gel, neredesin?
Buradayım, burada çekil bakayım şuradan.
Şu zombi gene geliyor herhalde. Bu alacak getirecek bize. Of. üç bin lira, tamam güzel.
Ali dört binlik dört bin değil mi o? La alıyor beni yine.
üç bin altı yüz.
Geliyor yine beni aldı Ali. Ya al.
<laughs> Ya.
Sabır amına koyayım ya sabır!
Yahu bıraksana beni, niye buraya getiriyor bu?
on yedi bin oldu. Abi. Gemi düştü. Anasını satayım. Yani sen nasıl düştün ya? Al arabayı gel abi. Ben bunu aldım.
Emin de on dört bin. Nereden? Aa, görevleri biliyorum.
Buradan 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 beni takip et.
Evet abi göremiyorum ki arkamı.
Al işte. Kırıldı abi. Aldı beni gene. Neredesin?
Oğlum bir de aynı yere bırakıyor, görüyor musun şerefsiz?
Geldi gene geldi gene geldi gene geldi.
<laughs> Yürü yürü çabuk beni alacak.
Ya bırakmıyor beni. La beni almadın, beni almadın. Bu arada arkadaşlar size biraz oyundan bahsedeyim. Oyun ee, böyle soygun yapıyoruz. Aynı zamanda korku oyunu. Topladığımız paralarla beraber kendimizi item alıp kendimizi geliştiriyoruz. Ve böyle böyle devam ediyor. Güzel bir oyun. Eğer oyunun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Bizim Hakan abi.
Aldı. Oğlum bırak lan.
Hakan abi gene aldı. Abi geliyorsan gelebiliyor musun? Gelebiliyorsan gel. Başlatayım mı?
Başlat başlat çıkalım şuradan.
Gel.
Allah sinir etti beni ya. Alıp getiriyor alıp getiriyor gerizekalı.
Çok aldı ya. Çok fazla alıp alıp getiriyor da.
<laughs> Aldı bizi eve götürdü ya.
Hiç sorma ya. Gel.
Gel gör ki
on sekiz bin paramız var. Şimdi
baba direkt tabancayı kırk bir K'ya alalım. <laughs> Senin gitti mi senin hiç?
yok, yüz lira var abi. Ne alabiliriz?
Ben bir tane can alayım ben. Ben bir tane can alıyorum.
Ben bir tane stamina aldım. Ben bir stamina aldım. Bir tane daha stamina alacağım.
Tamam. Bir tane de stamina alıyorum. Stamina ben de aldım tamam. Güç al sen güç al.
Bu neymiş? Güç sekiz K. Yetmiyor, yetecek mi?
Ucuz da var, ucuz var. altı K'lık var, beş K'lık var. Gel beş K'lıyı alalım.
O, gü o güç değil, o güç değil.
Bırak onu. Ve aynı güç güç bak.
Bak bu şey. Range de bu tutmayı tut uzatıyor, anladın mı? Bu tutuyorsun, diğeriyle kaldırıyorsun.
Aa, tamam tamam o zaman kaldırma almamız lazım.
Attım onu.
Tamam ben gidiyoruz haydi.
Topuk. Birinci bölümü güzel bitirdik.
İlk bölümlerde bunları zaten öldüremediğimiz için. Ben bir tane can basacağım abi. Tamam bir tane de stamina aldık tamam.
Devam ediyorum.
Bir K paramız var. Burada şimdi vurgun yapmamız lazım.
Aynen öyle. Burayı var ya. Yatırıp kaldırmamız lazım. Level iki.
Sırıp kaldıracağız onu.
Gel.
Gel gör ki Bura, burada vardır baba. Burası fulldür.
Göreceğiz, bakacağız. Gel.
Geliyorum geliyorum. Bu şeyi alayım ben. Arabayı alayım. Arabayı almadan nereye gidiyorum?
Al arabayı abi.
Burada zombi var belli büyük bir tane. O büyük zombi gelse daha iyi biliyor musun?
Şuradaki parayı da al.
O
Dur bekle dur.
dur dur gideyim ileri de bekle toplayalım.
Abi şu, şu pahalı bir kaset. Şunu alayım.
Bu bende de aynı. Bende iki bin yüzlük şey var.
Burada da bir şey vardı. Burada bir şey daha vardı sanki ya.
Burada daha yok. İleri gidelim. Ya aldık aldık.
Yok yok bir şey vardı burada yani parlamıştı. Yokmuş.
Ay gel, vazo var burada. Değerli vazo var. Sakın sakın kırma bak. Koydun koy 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 koy.
Çok mu gittim? Çok gittim.
Çok gittin çok gittin, geri gel. Koy bırak. Oğlum bıraksana artık. <laughs> Bırak artık şunu.
<laughs> Ama olmadı.
Bunu direkt koyalım ya. Vallahi koyalım bunu. Bu ne kadar?
altı bin. Onu sen koy.
Tamam koyalım onu direkt.
Vazoyu kırdın gibi.
Evet ama niye kırıldı? Ben tekte kaldıramıyorum işte. Senin yapman lazımdı ona.
<laughs>
Gitmiyor ki. Yere, yere değiyor. <laughs> Oğlum çekilsene kenara ya.
Bacaklarım, bacaklarım kırıldı. Abi burada bir şeyler yok. Hiçbir şey yok.
Bir bok yok değil mi?
Yani hiçbir şey gözükmüyor. Buralarda var mı bir şey? Yok.
Burada vardır ya.
Burada vardır, burada vardır da.
İkinci yer burada. İkinci, öbür tarafa baktın mı?
Ben bir baktım, diğer tarafta küçük bir oda vardı, orada bir şey yok.
Vantilatör var.
Şunu alıyorum, geliyorum bekle.
Araba işimiz yok. Biz bunları taşıyalım bence ya. Bu arabayı ne yaptı bu arabanın içi?
Ne var ki abi burada?
Ya of.
Abi burada cücelerle beraber bu.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Ne yapıyor lan burada? Geri zekalı. Şşş. Oğlum kafasına bir şey vurmak yok musun ya? Ali yapma Ali, patlayacağım valla. Bomba gibi patlatır seni.
Öldüm galiba ben.
Çıkman lazım.
<laughs>
Ben de gittin. Herkes gibi hemen. Hop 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 hop. Hadi.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Tekrardan ben.
bin yedi yüz T L çok büyük para verdi. Dur bekle. La dur.
Ah.
<laughs> Can vereyim sana bekle. yüz yirmi canım var.
Ver.
Sana bir bir, iki, üç, dört, beş. Tamam hadi gel.
Ayıp oluyor ama.
Devam et. Sür, sür kaptan sür.
Yallah şoför, yallah.
Oğlum buraya gittik mi biz? Buradan mı geldik?
Buradan devam edeceğiz, buradan devam edeceğiz. Muhtemelen, muhtemelen o da şu sağda bir yerde.
Ha. Bir şey daha vardı galiba. Gel gel bir şey daha var.
Şu on binliği koyalım arabaya, on binliği koyalım arabaya. Aa, cü-, cüceler geldi.
Aa, şu diğerleri öldür. Öldür öldür öldür.
Ya hala ne pıtı bırak sen, sen bana bırak, sen bırak.
Oğlum yürü git lan. Lan yürü git.
Boklara bak.
Ali gel bunu kaldırıp getirelim. Getirelim ikimiz getiririz.
Direkt arabaya koy ya.
Ama sanki kaldır. Bırak. Tamam bitirelim bence bu bölümü yoksa öleceğiz. <laughs>
Bakalım birazcık da. Aha, şurada şundan var. Aldım bunu. Bekle. Şöyle sağa sola bakalım.
Ben öbür tarafa gidiyorum o zaman. Ölürsem kabrime gel.
Şuralara bakıyorum ben. Bu ne lan? Adamlar. Kaç bin lira oldu bura? on sekiz. Güzel olmuş lan. Getiriyorum ben bunu. Buldun mu?
Gel gel burada var bir şeyler var. Git al git al. Var var. Ya ay anneni yiyeyim senin.
Burada şu varmış.
Ali sıkıyor Ali kaç.
Abiler, arkadaş iptal.
Koltuğa attım seni.
Vurdum.
Nasıl? Geldi mi?
Bilmiyorum bak.
Önünde, önünde, önünde. Çıkma kapıdan. Kaç, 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 kaç.
bin sekiz yüze düştü o gerçi onu masaya koydum.
Aldım ben bunu. Varsa sen, sen de al.
Sakın ortası. Aldım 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 direkt bitirelim bölümü.
Geldi önümüze, koş, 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 koş. Di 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 di. Sen buraya var ya, deli geçersin sen. Kapat şu kapıyı. Kapı arasına bakalım.
Neredesin?
Ya bu orospu çocuğu niye gitmiyor?
Bende şu an, bende.
Lan ne şerefsiz bir şey çıktı bu ya.
La yürü la yürü la yürü la yürü.
Ha bu yere düşmüş.
At onu, at onu, at onu.
Hı.
Ha, yirmi bir bin, çok güzel, çok güzel.
otuz bin falan aldık aşağı yukarı ya.
Yani.
Ya o bok şey yapmasaydı kırk bin falandı ya. Neyse gidelim.
Lan canım bir kaldı. Of, ölüyorum. Canavar önünde, canavar önünde. Lan bu cücelerin hepsi oraya gidiyor.
Ya orospular. Çabuk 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 git git kapat kapat.
Şükür.
Oğlum bırakmıyorlar beni, o küçük osuruklar da var ya yerdeki.
Lan onlar bana çok vurdu ya.
Evet. Bırakmıyorlar da ya.
Şu üçlüyü alayım ben abi.
Ne salaklar.
Şu üçlüyü ben alayım.
Güçlü olsun güçlü olsun diyorsun değil mi? Tamam. Al al direkt al gitsin ya. beş beş kaldık bir şey yok zaten herhalde.
Hmm.
Yok beş kaldık hiçbir şey yok. Al gitsin. Ya başka bir şey de almana gerek yok. Bunlar bir işe yaramaz.
Ben bunu almazsam olmaz. Mayın mıydı bu?
Ha?
Bilmiyorum. El, el bombası al oğlum direkt. Adamı direkt atarsın. Step mine'ı.
Evet evet. Bunu alacağım, bunu bunu. Mayın alacağım.
O zaman
Patlayacağız.
çok iyiymiş oğlum. Haydi.
Hadi gel.
Dur basıyorum. Oğlum başlayacağım. Dur şunu bekle bekle. Geliyorum hemen. Şu önüme alayım da. Ama bassana. Oo, insan adı.
<laughs>
Oh yüz yirmi canım fullüm. Ben canı sen al bence. Neyse aldın zaten de hepsini bastın anasını satayım. Ben kaldım dur.
Al al.
Ha hayır.
Ya iki sefer şunu şuraya geçmek biraz kötü.
Ya sen uçacaktın o zaman.
Uçamıyorum ya gene.
Benim canım fazla, senin canın yok. Ama gücün fazla herhalde senin. Gücün kaç Ali?
Gücüm benim bir.
Hmm, Range'in kaç? O da mı bir?
Range mi? Evet.
Ya o bak ooo.
on sekiz milyar. Milyar.
on sekiz on sekiz milyar ama. <laughs> Dur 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 bekle kaldırdım.
Tut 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 tuttun mu? Tuttun mu?
Tut. Tuttum tuttum. Koy koy arabaya koy direkt ya. Ya da koyma siktir et boş.
Aa, buraya getir, buraya.
Direkt içine koy.
Dikleyeceğim, dikleyeceğim, dikleyeceğim.
<laughs> Oğlum bırak bırak boş ver bırak <laughs> dikleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Dur bak şöyle şöyle az kenara kaydır ki vurmasın ona. Şöyle bak ha. on bin var bir tane.
Lan bu cadı kafasını nereden aldın?
<laughs> on bin var bir tane bak on bini alalım on bin. Bak şurada.
Dur alıyorum, dur. Aha elmas.
Oğlum bak şu on bini koyalım sonra gidelim ikinci bölümü açalım hemen. Yeterli olacaktır.
Dur. Ba- başka bir şey bulalım da on bin alırız abi.
Hadi al bunu atalım. Aa dur düşüyor düşüyor düşme düşme.
Dur.
Yardım lazım.
Geldim. Aha tabak aldım. Tamam yeter ya. Haydi. Dur.
İşte
Arabaya getiririm.
o arabayı nasıl sığdıracağız onu çok merak ediyorum.
Sen kaldır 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 kaldır. Getir getir getir. İlerlet, oturtur. Tamam.
yirmi iki bin oldu. Ali.
Düştü.
Ali niye düştü lan?
Ben ben düşmedim, ben düşmedim.
Tuttum tuttum.
At at abi, kapıyı kırdım. Kapıyı yanlışlıkla kapıyı kırdım.
Tut tut. Yine tut amına.
Dur.
Dur dur tuttum tuttum. <laughs>
Tamam dur. Bekle sen tut, sen tut şunu. Tut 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 tut. Bekle tut.
Tutuyorum tutuyorum. Düşüyor düşüyor.
Düşsün abi düşsün. Dur şu oyuncağı alacağım şuradan dur.
Tut şimdi.
Kaldır.
Kaldır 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 kaldır.
Kalkmıyor ki. Kalkmıyor.
Hah.
<laughs> Kapıyı al alalım şuradan, dur bekle.
Azıcık daha azıcık. Tamam.
Kapı çekil lan şuradan.
Ah, oyuncağı gene vurdum. Şu oyuncağı sıkabilirsek, sokabilirsek şu araya.
Hı. Gel.
Hah tamam. Geldim geldim tamam. Daha düşmez hiçbiri. Çık.
Getir direkt ilk bölümü açalım. İlk bölümü açalım direkt. Hiç uğraşmaya gerek yok. Gel.
Önümden çık abi, görmüyorum.
Tamam git git sen git, önemli değil.
Kapı mapı kırıyorum ben. Güzel. Mayınım var hala elimde. Şşt, patlatacağım sizi. Sütü. Güzel. Nereye?
Arabayı al çabuk gel. Çabuk gel.
Kapıyı açtım. Abi kapıyı açmaz olsaydım. Kaç. Kaç.
Hadi burası dolu.
Bas. Bas.
Ha bu ne lan?
Oturtturdum onu da abi. Heykeli gördüm bu arada. Şu lan buraları hep açtık mı lan biz? Ördek var. Burada ne var? Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Burada mı lan o? Aha, burada da var. Güzel. Hadi burada ol çabuk. Hadi be stamina. Hadi be stamina. Evet şunu. Ya abi nasıl kırılıyorsun sen? Sen salaksın ya. Şunu koydum. Burada ne var? Aha kitap var burada. Gideyim bunu da koyayım oraya. Güzel. Hızlı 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 hızlı.
Alo.
Hakan abi.
Alo otuz. Oğlum otuz sekiz binlik şey var lan orada. otuz yedi binlik ne?
Evet evet. Onu da gördüm. Evet evet o şey, heykeli diyorsun.
Ha şunları da atalım bari içeri de. Onlar.
Ben şu de, dev var ya.
Ay o adam adam şey
O adama ben oturtturdum mayına.
Çok ağırdır.
Tut abi tut. Tut.
Tut şunu döşeyelim abi. Gelmiyor ki.
Tuttun mu ucunu? Tut. Tut tut abi kaldırsana.
Gelmiyor ki. Gelmiyor. <laughs> Kalkmıyor.
Abi anasını satayım bir tek ben kaldırıyorum. Neyse bırak yere bırak. Arabayı alalım. Dur alayım ben geleyim dur. Aldım mı? O nerede? Bir tanesi burada, diğeri nerede bunun? Ha, buraya mı? Bunu sen mi getirdin buraya?
Evet evet bir tane daha var.
Tamam.
İçeride bir tane daha var.
Tamam tamam.
Burada kurbağa da var.
Tamam al o kurbayı da, al o kurbayı da at içine.
Bak İnşallah düşmez.
At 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 at.
Köşeye koyarsak düşmez.
Tamam.
Hı.
Hemen bunu bunu gidip yere bırakalım birazını.
Aa burada şey var.
Ne?
Üç binlik şey var. Bunu da al.
A- alabiliyorsan al sen de. At şuraya. Şu para ne kadar? on altı bin. Bu var ya, para mahveder burayı. Hmm. Abi bu parayı bu parayı yere koyalım. O zaman. Şöyle bıraktım.
Ne kadar bu para?
Geri içindekileri atayım.
on altı bin. Atmana gerek yok. Vallahi atmana gerek yok. Bırak bırak gerek yok.
Olsun abi, sıkışmasın sıkışmasın.
Onlar hani kenara falan atıyorsun ama sağa sola atarsan onlar değer kaybeder.
Sonra baga maga bir şey girer. At. Yok yok hepsinin içine atıyorum. Hepsini içiyorum. Burada burada kaybetmez abi. Burası sarı alan.
Tamam bitti, daha yok. Onu alabilirsek zaten bitti oyun yani. Ali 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 dur, Ali dur. Ali arkanda.
Oğlum o beni nereye attı? La git de tamam da bir kere yaptın yeter git.
Yukarı çıkman lazım. Yukarı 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 çık, yukarı çık.
Abi o da yukarı geliyor. Sıçacağım onun içine şimdi bak çok sinir oldum ona. Arabayla ezerim lan seni bak. Abi heykele vuruyor, heykele vuruyor. Geliyor. İyi iyi tırsım senden, iğrençsin.
Bak gelsin yukarı çık, bak bir şey yapamıyor. Yukarı çık, bir şey yapamıyor. Bırak bitti.
İyi. İğrenç, onu arabayla ezeceğim ya da silah alıp kafasına sıkacağım onun. O kadar sinirlendim ona.
Yapma ya.
Tabi onlar da işe yarıyor. Onda falan işe yarıyor. Tabi, e, vurdu mu buna? Vurmuş. Ali kaldırmamız lazım.
Vur, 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 vurmaz olur mu?
Bunu nasıl kaldıracağız oğlum?
Kaldır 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 abi nasıl kaldırırsın?
Bunun imkanı yok kaldırmaya. Ben kaldıramıyorum.
Abi niye bu kadar kötüsün?
Kalk. Kalkmıyor.
Bak.
<laughs> Dur.
Bak.
Bunu şey yapacağız.
Bak ucunu kaldırmaz mısın?
Aa, alıp oraya vurmamız lazım. Tamam gel sen buradan kaldır. Ucunu koyduk mu üstüne tamamdır.
Dibinden tamam dibinden kaldır işte. İkimiz de dibinden kaldıralım. Tut. Kaldır.
Kalkmıyor. <laughs>
Abi hadi ya yaparız.
Hadi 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 hadi. Hadi lan. Hadi lan. Aa gitti gitti gitti.
Abi. Abi kaç. Ben onun üzerime çekeceğim. Aldı beni.
Abiler, arkadaş iptal.
Vuramadı bana, tamam sıkıntı yok. Abi nasıl sen öldün ya? Hakan abi.
Al işte. Bitirmemiz lazım öyle ya da böyle.
Alma alma alma. Bana bak bana bak bana bak. Şşş.
Ne?
Alırsın, yaparsın, yaparsın. Alırsın onu, arabayı, arabanın içinde zaten arabayı alıp geleceksin.
Abi arabanın arabanın içinde de nasıl alacağım yani onu alamam ki.
O geri zaten gidecek.
O araba düşer.
Arabayı alıp taşıyacaksın bu tarafa. Düşmez düşmez. İnan düşmez. Al gel, alamazsan tamam geç.
İnşallah ölmem. Hadi.
Ya.
Nasıl içinde Hakan abi?
Allah içindeydi, tamam al git ya. Beni kaldır istiyorsan. Koyamazsın, imkanı yok Ali. Biraz boş ver. Zaten kendi bölümümüze geçeceğiz. Ay, şeyi, şeyi de al. Arabayı da arabayı al. Ali çabuk git. Ali çabuk git. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Oğlum, arabayı alsaydın keşke ya.
Arabaya gerek yok ki, ne yapacağım arabayı?
İyi tamam gitti sen kendin bilirsin.
Sen kaldın içimde bir ben, ben. Bak izle hop.
Oğlum vurma lan kafamı aşağı yukarı. <laughs>
<laughs> Tuttu fırıttı.
Tuttu fırlattı kalbimi. Aa gelmeyecek gelmeyecek, çabuk ol.
<laughs>
<laughs> Şey, şey yapma, çok yanaşma şeyine. Ama direkt uçmamız lazım.
Direkt direkt kaçacağız, gel. Kapat. Anasını satayım.
Can lazım, can.
altmış iki canım var, gel.
Gel, senin canın da yok.
Gel gel gel.
Atla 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 bana atla, geliyor geliyor, atla.
Tamam sen şu köşeye gel. Sen şu köşeye gel. Hızlı kaçacağız buradan.
O bu orospu evladı değil de ne yani? Ya şimdi <laughs> uçtu uçurdu beni, gördün mü?
Öldüm abi. Göz tuttu beni ya. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Ölüşün çok iyiydi.
Sen bana bana yanlış yaptın sen. Yanlış yaptın bana. Bana yanlış yaptın. Çık. Çık. Gözüm görmesin seni. Gözüm seni görmesin. Boş şarjör benim işim değil dostum. Atacağım onu buradan aşağı. İlk başta senin kafanı. Sonra da bunu. Onların satayım, bizim heykel burada abi. <laughs> Bizim heykel burada.
<laughs>
<laughs> Tabancayla sıktım kafanı, hiç acımadım.
Hay Allah'ım ya.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.